Merhaba Çıtır Hanımlar, Citirlara Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kek kızartması yapacağız. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle krem şantimizi hazırlayalım. Bir paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt. Çırpıyoruz yüksek devirde. Evet, krem şantim hazır. Krem şantimin ağzını kapatıyorum ve biraz soğuması için buzdolabına gönderiyorum. Kasemde iki adet yumurtam var. Yumurtalarımız oda sıcaklığında olması gerekiyor. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce çırpalım. Yumurtalarım ve şekerim beyazlayana kadar çırptım. Şekerlerim de içinde güzelce eridi. Üzerine iki su bardağı süt ilave ediyorum. Sütünüz ılık olsun. bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bunları çok az çırpıyorum. iki su bardağı dolusu unum var. iki su bardağı dolusu unumu eleyerek kek harcıma ilave edeceğim. Bir paket kabartma tozunu da eleyeceğim. Son olarak üzerine bir paket şekerli vanilin eliyorum. Malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Kek harcım hazır. Bakın gayet güzel çırptım. Böyle bir demliğim var. Demliğimin üzerine hunimi yerleştiriyorum ve kekimi demliğime alıyorum.
Tavama kızartmak için ayçiçek yağı aldım. Altını açıyorum ve yağımın kızmasını bekliyorum. Evet, yağım yeterince kızdı. Şimdi üzerine hızlıca kekimi daireler şeklinde yayacağım. Kekimin altı kızardı ve kekimi şimdi şöyle iki çatalımla çeviriyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Daha küçük tavada da yapabilirsiniz. Daha büyük tavada da yapabilirsiniz. Büyüklük ölçüsü size kalmış. Evet, altı kızardı. Artık yağdan alabilirim. Benim tava ölçülerime göre dört adet böyle tabak ölçüsünde kızarmış keklerim ortaya çıktı. Siz isterseniz daha küçük tavada, daha küçük boyutlarda da yapabilirsiniz. Şimdi kekimin üzerini güzelce süsleyelim. Önce krem şanti ile. Sonra üzerine kivi ilave edeceğim. Biraz muz. Biraz da frambuazla süsleyelim. Şimdi Oreo'larımızı ilave edelim.
Biraz da damla çikolata. Evet, biraz da üzerine çikolata sosu ilave ettim. Kızarmış kek pastamı dilimledim. Şöyle size iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın, puf puf kabarmış, gözenekleri ne kadar güzel. Dışı çıtır çıtır, içi ise böyle yumuşacık bir kek pastası. Ve mükemmel bir tat. Hem çok bereketli hem de harika bir lezzeti var. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Beğenenlere, abone olanlara teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.